Günaydın, günaydın, günaydın. Burası Molo F M. Ben radyo programcınız D J Siyahay. Sabahın en erken saatlerinde Molo F M'de bir siyah hikayeleriyle bu mikrofonda yeniden huzurlarınızdayım.
Rüyalar gerçek olsa seni her gün görürdüm.
Beni sosyal medya üzerinden dinleyip takip etmektesiniz.
O incecik beline sarılarak yürürdüm.
Artı Müştak Anadolu Kız Müzik Sesi'nden bana kulak vermektesiniz.
Sabah olmasın diye güneşi
<clears throat> Hepiniz Molo F M Siyah Hikayelerine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz dedikten sonra <clears throat> şu an e, fonda Emel Sayın Rüyalar Gerçek Olsa şarkısını duyuyorsunuz.
yanar dağlarda tüten ateşi söndürürdüm. Yatağına her gece bin kere öpücük kondururdum.
E, <clears throat> birazdan tamamı canlı canlı bu mikrofonda huzurlarınızda olacak.
Rüyalar, rüyalar,
Çünkü Rüyalar Gerçek Olsa şarkısı bugünkü açılış e, şarkımız bizim. Umarım beğenirsiniz. Artı e, bugünkü konumuzla da bağlantılı. Bugünkü konumuz e, <clears throat> bizim rüyalarımız. Tabii ki rüyalarınızı anlatmamı istemeyeceğim. Çünkü rüyalar hiçbir zaman anlatılmaz. Ne suya anlatılır, ne herhangi bir insana anlatılır. Ee, <clears throat> bilindiği üzere üç çeşitli rüya vardır. Ee, Rahmani, şeytani ve nefsani.
rüyalar gerçek olsa sana güller verirdim.
Biz e, bu rüyalar hakkında biraz e, konuşup sohbet edelim istedim.
O güllerle belki de kucağıma gelirdin.
O yüzden açılışı sevgili Emel Sayın Rüyalar Gerçek Olsa şarkısıyla yaptım. Ee, birazdan zaten dediğim gibi tamamı canlı canlı kulaklarınızda olacak. Şöyle önce bir Instagram'a bakalım. Instagram'dan bize sevgili Gönül yazmış. Günaydın, keyifli yayınlar dilerim demiş. Günaydın sevgili Gönül, keyifli dinlemeler diledikten sonra yine Instagram üzerinden bize sevgili <clears throat> Canan yazmış. Günaydın, ee, keyifli yayınlar dilerim demiş. Keyifli dinlemeler diliyorum. Ve Instagram'dan yine bize e, sevgili Duygu yazmış. Çocuklar uyutmamış. <laughs> Diyor ki sabahın köründe asker gibi ayaktayım diyor. Ay kıyamam. Kıyamam. Kulağı bizdeymiş. <clears throat> Kolay gelsin diyelim. Teşekkür ederim. Ee, şimdi Emel Sayın gelecek. Rüyalar gerçek olsa diyecek. Ah şu rüyalar bir gerçek olsa da herkes sevdiğine kavuşsa, değil mi? Keşke bir gerçek olsa.
Rüyalar gerçek olsa sana güller verirdim.
Emel Sayın'dan sonra ben bu mikrofonda yeniden huzurlarınızdayım.
O güllerle belki.